Hamza Yazıcı isyan etti. Hamza Yazıcı sevgilisi ile birlikte çekildiği fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaştı. Bazı hesaplar tarafından Hamza Yazıcı'ya ve sevgilisi Şenay Forbes'e aşağılayıcı yorumlar yapıldı. O yorumlardan birkaçı şu şekilde. Ünlü olmak için merdiven, yazık, üzüldüm Hamza Bey'e. Parayı veren düdüğü çalar hesabı. Bu kadar mı yokluktasın yoksa ünlü olma çabasında mısın? Yazıcı'nın fotoğraflarına gelen kötü yorumlardan kısa bir süre sonra gelen yorumlara ithafen yaptığı açıklamada, umarım sizin de ailelerinize böyle yorumlar yapılır. Bizim canımızı sıktığınız gibi sizin de canınız sıkılır. Beyinleriniz cüce, kalbiniz sakat kalmış, dedi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla magazin haberleri istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.